Evet, Old Trafford stadında Manchester'de karşılaşma şu anda Galatasaray'ın vuruşuyla başladı. Hughes, Cantona istediği yere atamadı, bir pozisyon, bir pozisyon. Çok erken gelen bir gol. Henüz ikinci dakika ilk atak. Hayrettin yerleri dövüyor. Defansta kademe kayboluyor ve kalemizde golü görüyoruz. Pallister geldi ön direğe yine. Kavisli bir top ve ağlarda. Evet. Provası yapılmış, daha önceden bilinen bir gol. Manchester United 2-3 pas yaptığımız zaman takım halinde kapanıyor. Hakan. Arif şut açısı buluyor. Vuruyor, top ağlarda. Top ağlarda. Dünyanın en iyi kalecisi bu Schmeichel. Ama bizim Arif de öyle bir vuruyor ki köşedeki örümceği alıyor. Müthiş bir gol. Maç yeniden başlıyor. Her şey bitmedi. Bu kez 20 dakikada 3 gol 4 gol yok. Schmeichel değil, bütün Michael'lar gelse o golü oradan alamazdı. Durum 2-1. Arif bir şut daha mı? Bir ara pası. Bir geriye doğru pas. Topa koşan Kubilay ve gol. Evet, gol. Durum 2-2 oluyor. Müthiş bir gol, müthiş bir sonuç çıkıyor karşılaşmada. Kubilay, Arif'in ara pası, bir hata ve durum 2-2. 2000 Türk şu anda bütün boğazlarındaki son gücü harcıyorlar. Kubilay'ın golüyle 2-2'yi yakalıyoruz. Schmeichel sinirli. Tugay gidiyor. 4'e 4. Bir gol daha niye gelmesin? Tugay yapma. Top bizde. Suat 5 olduk. 6 olduk. Nasıl yükleniyoruz? Nasıl bir tempo? Arif şut pozisyonunda vuruyor. Schmeichel direkt. Gol! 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 İşte gol! İşte Türkiye! İşte Galatasaray! Schmeichel, Manchester United nerede? İşte Türk futbolu bu. İşte Şampiyonlar Ligi bu. Golü çağıra çağıra getirdik. Çoğunu isteye isteye getirdik. Keane ortalıyor, Cantona. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil çocuklar. Hiç önemli değil. Bir gol daha yemeyelim. Tugay geliyor yanına. Yusuf dinlendiriyor topu. Yusuf kaptırdı. Yusuf kaptırdı. Ve evet, 90 dakika sona eriyor. 90 dakika zaferimizle bitiyor.